Herkese merhaba. Antik dünyayı şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Aklınıza ne geliyor? Devasa piramitler, göğe uzanan tapınaklar, gizemli yazılar, değil mi? Peki tüm bu inanılmaz başarıların arkasındaki asıl itici güç neydi? İşte bu bölümde inancın, bilimin ve sanatın o dönemde nasıl birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu ve medeniyetleri nasıl kökünden şekillendirdiğini birlikte göreceğiz. Gelin yolculuğumuza şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Sadece bir fikir, bir inanç, Mısır piramitleri gibi devasa bir yapıyı tek başına inşa edebilir mi? Bu sorunun cevabı aslında antik dünyanın bütün sırlarını önümüze serecek bir anahtar gibi. Cevap aslında sandığımızdan çok daha net. Kesinlikle evet. Çünkü antik çağda inanç, bilim ve sanat arasında günümüzdeki gibi keskin duvarlar yoktu. İnanç sadece bir dizi kural veya ritüel değildi. Toplumun en büyük başarılarına güç veren adeta bir motordu. İlk durağımız medeniyetin beşiği, Mezopotamya. Burada inancın sadece gökyüzüyle, yıldızlarla değil, aynı zamanda yeryüzündeki kralların gücüyle nasıl iç içe geçtiğine tanık olacağız. Asurluların dünyasını bir düşünün. Her şey devletin baş tanrısı Asur'un etrafında dönüyordu. Zikkurat adını verdikleri bu devasa yapılar sadece tanrılara dua edilen yerler değildi. Hayır, aynı zamanda birer gözlemeviydi. Gökyüzüne inceliyor, yıldızların hareketlerini takip ediyorlardı. Yani din ve bilim kelimenin tam anlamıyla aynı çatı altındaydı. Ve bütün bu bilgiler kil tabletlere özenle işlenerek gelecek nesillere aktarılıyordu. Ama Asur sanatı sakın ha öyle duvarları süslemek için yapılmış bir şey değildi. Tam tersine kralın gücünü dosta düşmana gösteren ve düşmanların kalbine korku salan çok etkili bir propaganda aracıydı. Bunun en çarpıcı, en ikonik örneği nedir derseniz kesinlikle Lamassu heykelleridir. Sarayların girişine yerleştirilen bu devasa insan başlı ve aslan gövdeli koruyucular hem ilahi bir kalkan görevi görüyordu hem de gelen herkese net bir mesaj veriyordu. Bu topraklarda güç bizde. İşte sanat ve inanç böylece gücün hizmetinde birleşiyordu. Şimdi Mezopotamya'dan ayrılıp Nil'in hayat verdiği topraklara, Mısır'a doğru bir yolculuğa çıkalım. Mısırlıların bütün bir medeniyetini şekillendiren tek bir takıntısı, tek bir büyük sorusu vardı. Ölümü nasıl yeneriz ve sonsuzluğa nasıl ulaşırız? Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, Mısır'daki neredeyse tüm büyük sanatsal ve bilimsel yenilikler tek bir güçlü inançtan doğdu. Ölümden sonraki yaşama olan o sarsılmaz, o mutlak inançları.
Onlar için ölüm bir son değil, aksine bambaşka bir yolculuğun sadece ilk adımıydı. Bu yolculuk için bedenin korunması gerekiyordu. Bu da mumyalama tekniğini doğurdu. Ruhun sonsuza dek yaşayacağı bir eve, bir yuvaya ihtiyacı vardı. Bu da o akıl almaz piramitleri ortaya çıkardı. Gördüğünüz gibi her adım inanılmaz bir yenilik gerektiriyordu. Şöyle düşünelim, bu bir zincirleme reaksiyon gibi. Sonsuz yaşam için bedeni koruma ihtiyacı neyi doğurdu? Tıp ve anatomi bilgisini zirveye taşıdı. Peki ya ruh için kusursuz bir ev inşa etme zorunluluğu? O da matematiği ve geometriyi mükemmelleştirdi. Kutsal metinleri kaydetme arzusu ise hiyeroglif yazısını ve papirüsü doğurdu. Kısacası bilim tamamen inancın hizmetindeydi. Hatta bakın o kadar ileri gittiler ki bugün bile kullandığımız 365 günlük güneş takvimini bile sırf Nil Nehri'nin ne zaman taşıyacağını öngörmek için icat ettiler. Bu tarım için, yani medeniyetlerinin devamı için hayatiydi. Her şey o büyük inanç sistemini ayakta tutmak içindi. Şimdi de rotamızı medeniyetlerin adeta bir kavşak noktası olan Anadolu'ya çeviriyoruz. Burası farklı kültürlerin bir araya gelip kendi özgün sorunlarına, kendi benzersiz çözümlerini ürettiği inanılmaz dinamik bir coğrafya. Mesela Hititler, onlar bin tanrılı il olarak anılırdı. Bunun sebebi çok ilginç. Fethettikleri toprakların tanrılarını yok etmek yerine onları da alıp kendi tanrı sistemlerine, yani panteonlarına dahil ediyorlardı. Bu, farklı halkları devasa bir imparatorluk çatısı altında bir arada tutmak için geliştirilmiş son derece zekice bir dini ve siyasi stratejiydi. E tabi bu kapsayıcılık nereye yansıyacaktı? Elbette sanatlarına. Hitit sanatı farklı medeniyetlerin stillerini birleştiren, hepsinden bir parça taşıyan zengin bir sentezdi. Tıpkı hem Mezopotamya'dan aldıkları çivi yazısını hem de Mısır'dan etkilenen hiyeroglifi bir arada kullanmaları gibi. Anadolu'daki bir başka büyük güç olan Urartuların ise bambaşka bir hikayesi var. Onların baş tanrısı Haldi bir savaş tanrısıydı ve inanca göre ordularıyla birlikte bizzat savaşa katılırdı. İşte bu sarsılmaz inanç Urartuları çağının çok ötesinde mühendisler haline getirdi. Savaş tanrılarına layık olmak için o sarp ve zorlu coğrafyayı adeta evcilleştirdiler. Bugün bile hayranlık uyandıran su kanalları, barajlar ve fethedilmesi imkansız kaleler inşa ettiler. Onların mühendisliği tanrılarına olan adanmışlıklarının somut bir kanıtıydı. Gördüğümüz gibi Mezopotamya'dan Mısır'a, oradan Anadolu'ya her medeniyette inanç, bilimi, sanatı ve mühendisliği ateşleyen bir kıvılcım olmuş. Peki tüm bu yolculuktan ne çıkarmalıyız?
İşte bu tablo ana fikri çok net özetliyor aslında. Mezopotamya'ya baktığımızda ne görüyoruz? İlahi gücü yansıtma arzusu. Ve bu neyi doğuruyor? O gözdağı veren Lamassu heykellerini. Mısır'da öteki dünyaya ulaşma inancı, piramitleri ve tıp bilimini getiriyor. Anadolu'da ise imparatorluğu birleştirme ihtiyacı sentez bir kültür yaratırken kutsal savaş inancı ileri mühendisliği tetikliyor. Her birinde inanç somut ve muazzam bir sonuç doğurmuş. Sonuç olarak anlamamız gereken en önemli şey şu, antik insanlar için bizim bugün yaptığımız gibi bu inanç, bu bilim, bu da sanat diye keskin ayrımlar yoktu. Onlar için inanç, dünyayı anlamlandırdıkları ve şekillendirdikleri bir ana plandı, gerçekliğin ta kendisiydi. Belki de başarılarının binlerce yıl ayakta kalmasının sırrı işte bu bütünleşik dünya görüşüydü. Peki, bu bizi günümüze getiriyor. Antik dünyayı piramitlerle, devasa kalelerle donatan o güçlü inanç motoruydu. Acaba bugün bizim en büyük projelerimize, en iddialı hedeflerimize, en çılgın hayallerimize güç veren inanç nedir? Üzerine gerçekten düşünmeye değer.